Kardeşim, rakıyı içtin mi bir kadehte bırakmayacaksın kardeşim. Rakıyı içtin mi erkek gibi içeceksin canım benim. Rakıyı içtin mi mezeyi falan filan da fazla takmayacaksın. Varsa biraz zeytin, peynir, çerez, merez, ne bileyim yani yapacaksın ama rakıyı içtin mi mutlaka duman altı teşhisi koyacaksın. <laughs> Duman altında içeceksin. Bak ha, proyu gördün mü? Ha, rakıyı gördün mü? Ee, rakıyı içtin mi yani delikanlı gibi içeceksin kardeşim. Ne lan o? Bir tane kadeh içermiş, o yetermiş. Her şeyi ayarında bırakmak lazımmış. Ya sokarım ayarına lan. Ben rakıyı içtim mi? Hele pazar günü rakıyı pazartesiye hazırlık amaçlı içtim mi? Biraz bokunu çıkarmam lazım kardeşim. Ya adamsan, delikanlıysan bir tane bir kadeh rakıyla aklın başına gelmez ki kardeşim. En az iki. İdeali ha ideali üç kadehtir kardeşim. Yani ne öyle pimpirikli pimpirikli yandan çarklı plaza, sahte plaza geyleri gibi. Bir kadeh içerim ayarında bırak, sokarım ayarına lan. Rakıyı içtin mi? Delikanlı gibi içeceksin kardeşim. Bir kadehte rakıyı bırakmak kanının yerde kalması gibi bir şeydir. Namus şeref meselesidir. <laughs> Rakıyı içtin mi? İdealize olmak için üç kadeh içeceksin. Üç kadeh içeceksin kardeşim. Benim karşıma öyle gelme. Sahte plaza geyi kişiliğiyle.